Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahtapot Adası Survival serimizde Adem'i trolleyeceğiz. Ama ondan önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Adem'in kanalından bu serinin bir önceki videosunu izleyebilirsiniz. Adem'in ormanını yakmıştım yanlışlıkla. Ona bir hediye vermeden önce onu birazcık trolleyeceğim. Tuzaklı sandık, TNT ve çakmakla. Ona diyeceğim ki Adem gel sana özür niteliğinde bir hediye vereceğim diyeceğim. Tuzaklı sandıkla TNT ile patlatacağım Adem'i ve büyük ihtimal ölecek. Daha sonrasında asıl hediyeyi vereceğim ve kendimi affettirmeye çalışacağım. Umarım beni affeder. Bu arada videodan önce ben birazcık barut topladım. 10 tane barutum var. Barut toplamak harbiden çok zor. Kaç tane creeper kesmeme rağmen harbiden adam gibi de barut toplayamadım. Bak 2 tane TNT oluyor. 3 tane TNT oldu toplamda. 3 tane TNT ile Adem umarım ölür. Şimdi bir uyuyalım bundan önce. Daha sonrasında sistemi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle sistemi evimizin uzağında yapacağız. Çünkü Adem'in öleceği için etrafta birazcık patlayacak. Bunu göz önünde bulunduracağız. Ama bu arada evine gizli bir tabela koyacağım. Emirhan'a yaptığım gibi. Ama bu sefer tuzaklı olacak. Koordinatları vereceğim tabelada. Adem de bu koordinatlara geleceği için güzel olacak. Şimdi nereye yapabiliriz? Bence burası gayet uygun. Şimdi tuzaklı sandığımızı buraya koyuyoruz. Sonrasında altına TNT koymamız gerekiyor bizim. Bir dakika. Şimdi buraya TNT koyduğumuz zaman Adem... Aa, gerçi burası olmaz. Burası kum taşı yapmamız gerekiyor. Kum taşı tamam yaptık. Tamam olur olur. Şimdi buradaki TNT'leri kazacağım. Şimdi TNT'leri değil, buradaki kumları kazacağım ve daha sonrasında TNT'leri yerleştireceğim. Sonra burayı kumla kapatacağım ve Adem tuzaklı sandığı açtığı anda TNT ile birlikte patlayacak. Şimdi denemek istemiyorum. Denemeyeceğim zaten. Ama buraya birkaç tane daha TNT yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. Adem böyle havaya uçsun. Neyse. Şimdi ben Adem'i çağırayım bir. Gelsin sunucuya. Ama ondan önce tabelayı koymamız gerekiyor. Bir dakika tabelayı koyalım. Böyle bir dakika. Tabela nasıl yapılıyor? Ha, tamam. Şimdi buradan koordinatları almamız lazım ilk önce. Chat'e yazalım. 15 15 Y 68. Y'ye gerek yok, tamam olsun yazalım. ZD 264. Tamam. Şimdi Adem'in evine gidelim ve bu tabelayı yerleştirelim. Arkadaşlar Adem geldi, yemin ediyorum geldi. Dur bir dakika. Evinde mi ona bakalım. Arkadaşlar bakalım koordinatlara gelecek mi? Dur bir dakika yazıyorum. Hem yatak odamdaki notuma bak. Arkadaşlar bu arada biraz bana kızgın. Önceki videoda onu birazcık kışkırttım. Şimdi bakalım gelecek. Tepkileri çok merak ediyorum bu arada. Acaba sesim gider mi ya oraya? Adem! Gitmiyor gitmiyor. İmkansız. Buradan oraya zaten gitmiyor diye düşünüyorum. Evet. Bakalım nasıl sinirlenecek mi? Evet gel oraya. Tamam. Arkadaşlar geliyor sanırsam. Bir dakika.
Şimdi nerede o? Görüş açımıza hala gelmedi. Bir dakika. Aa vallahi geliyor arkadaşlar. Dur dur dur. Beni görmemesi lazım. Dur şuraya geçeyim.
Nerede ki bu hediye? Buraya blok yok ama.
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım bu arada. Tamam dur.
25 burası. 260.
Altımda şu an, tam altımda. Ama sesini duyayım.
Aha sandık orada.
Dur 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 dur. Biraz daha yaklaşacağım. Çekmem lazım. Aa, TNT patlıyor mu?
Lan neredesin ki?
Oh! Yemin ederim patladı. Vallahi patladı. Dur dur sesimi açacağım. Adem! Aşağılara gitmiş adamın. Dur alayım şunları. Adem! <laughs> Seni trolledim. Trolledim. Şimdi Adem'in yanına gideceğim, bakalım ne tepki verecek. Arkadaşlar bu arada gördüyseniz adamın seti demir yani. Buraya hazırlıklı gelmiş. Dur dur. <laughs> Dur. Şimdi bakalım ne yapacak. Ama arkadaşlar bu arada benim ona hediye vermem gerekiyor. Adem!
Yaklaşma.
Adem! Eşyalarını ben aldım.
Ne?
Ben de şu an eşyaları.
Ver eşyalarımı ver. Ver.
Veriyorum, bekle. Ne vuruyorsun Adem ya?
Hızlı. Hızlı ver. Hızlı ol.
Tamam ya. Allah Allah.
Hızlı.
Ya tamam. Ne kızıyorsun ya?
Hızlı olsana.
Al.
Hızlı hızlı.
Al al, tamam tamam al. Neyin vardı?
Hızlı ol hızlı.
Yazayım zaten.
Ya benim kılıcım baltam vardı.
Yoktu yok.
Of patlı oğlum, bekle sen bekle.
Adem gel gel gel. Sana bir hediyem var, gel.
İnanmıyorum sana, gelmiyorum.
Vallahi bak hediyem var, gel.
Pazardan da çekiyorum seni o zaman.
Hayır gel gel.
Öldürdün beni.
Sana hediye vereceğim, tamam. Gel. Dur bir dakika.
Fazla yaklaşmam ha.
Elmas blok vermiyorum ya. Adem sana elmas hediyem var, al. Kaç oldu?
Bakalım. 7 tane.
Tamam sana 7 tane elmas verdim.
Ya teşekkür ederim, hadi gidiyorum.
Lan bu kadar mıydı?
Şaka yaptım oğlum, şaka yaptım. Çok iyi la.
<laughs> Dur dur arkadaşlar, bu arada sesini arttırayım Adem biraz.
Teşekkür ederim.
Dur hangisi? Ha bu.
Teşekkür ederim. Oğlum çok iyi lan, 7 tane elmas. Ben bunda kask yaparım lan. Kaskım yoktu.
Evet evet. Evet al bir tane daha göğüslük.
Çok teşekkür ederim ya.
Göğüslük yaparsın.
Oo yok bak göğsüm var da kask yapacağım, kılıç balta yaparım, çıkarım.
Ödeştik mi Adem?
Yes be.
Ödeştik mi?
Ödeştik ödeştik ama o trollemeyi unutmayacağım.
Yo yo bak elmas verdim, ödeştik artık.
Tam bir tane daha ver, unutmayayım.
Ya git be. 8 tane verdim oğlum, göğüslük yaparsın onunla.
<laughs> Tam şaka yaptım zaten, hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Adem'in de gönlünü aldık bu arada. Dur kaç tane elmasımız kaldı? Toplam 2 tane elmasımız kaldı. Bu 2 tane elmasla ne yapacağız artık? Bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu arada Benim Adem'in ve Emirhan'ın videosunda da böyle bayağı elmas toplamaya falan çalıştım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu arada ben aşağıda arkadaşlar Adem'in videosunda gördüğünüz üzere büyücü deneyimini aldım. Yani büyücü deneyimi nedir diye soracak olursanız büyü masasında büyü yaptıktan sonra verilen başarım arkadaşlar. Ama benim büyücü masam nerede?
Ahmet.
Dur, onu almam lazım.
Ben çaldım.
Büyücü masam nerede benim?
Ben çaldım.
Sen nasıl elmas set yaptın?
Kaskım vardı, göğsüm vardı, ayakkabım vardı.
Ha, ver lan büyücü masamı.
Yo yo. Şaka yapmıştım.
Adem.
Bende yok, bende yok, bende yok. Şaka yaptım.
Nerede ya bu?
Bilmiyorum bıraktım.
Bulmam lazım bunu. Vallahi bulmam lazım.
Ya şeydedir bak. Dur üste bakayım ben.
Bakma sen, bakma bakma. Sen bakma, sen bakma. Dur.
Bakayım üstte.
Arkadaşlar şuraya bakayım. Oğlum versene. Büyü masamı.
Bende değil vallahi bende değil lan.
Ya arkadaşlar. Büyü masam yok. Büyü masamı bulmam gerekiyor. He.
Emirhan çalmış olmasın.
Yok ya, Emirhan çalmaz.
Neyse sen bul o zaman. Ben evimdeyim.
Bu ne ya? Kır şunları. Hiçbir yerde yok. Ya kafayı yiyeceğim ya. 2 tane elmas harcadım ben ona. Tam 2 tane. Aa, burada da 2 tane daha elmas varmış. 4 tane. Ama büyü masam yok. Benim büyü masam nerede? Hayır ya. Ha arkadaşlar. Vallahi tamam ya, hatırladım. En son ben buraya yer yapmıştım. Tamam hatırladım. Tamam arkadaşlar ya. Unutmuşum ben burayı. Neyse şimdi şuradan bir deri alalım. Deri lazım bize. Heh, al deri. Daha büyü kitaplık yapmamız lazım. Kitaplığa bayağı ihtiyacımız var. Bir dakika. Şuradan ne kadar oluyor? 6 tane. Of, çok iyi. 6 tane işimizi görür. Dur. Tamam. 3 tane kitaplığımız daha oldu. Buraya koyacağım. Ve bunu da buraya koyacağım. Bakalım ne büyüler veriyor. Verimlilik 2'ye kadar çıkartmışız büyüleri arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Bayağı iyi bu harbiden. Dur bir dakika. Şimdi lapis almamız lazım. Lapisimizi aldık. Oraya biraz daha büyü basacağız. Şimdi verimlilik 1, verimlilik 2 basalım. Kırılmazlık 2 de geldi. Şansımıza bakın. Dur, keskinlik 2 basalım buna da. Buna bir şey gelmedi ne yazık ki. <coughs> Adem ne yapıyorsun lan burada? Oğlum bak çocuk.
Fark etti, fark etti.
Bak.
Ya şaka yaptım.
Keskinlik 2 ile döverim seni.
Şaka yaptım.
Tövbe tövbe.
Benim elmas setim var lan.
Ne elması lan? Git. Tövbe tövbe. Arkadaşlar zırhımıza da basmamız gerekiyor. Bir zırhımıza basalım. Kırılmazlık 2. Ya bir şey de gelmedi ya. Koruma 3 mü? Koruma 3 mü? Arkadaşlar acilen level bulmam lazım benim. Acilen hem de.
Levelimi çaldın sen.
Ne leveli be? Git git. Sana level melev yok. Arkadaşlar level için inekleri çiftleştirmek harbiden iyi bir çözüm. Emirhan'a da biraz yardım etmiş olacağım ama Emirhan'ın o koyunlarını falan da çiftleştireceğim. Ama level lazım arkadaşlar yani. Kendi iyiliğimiz için yapıyoruz sonuçta. Dur. Şimdi bunları bir koyalım. Şu buğday da büyümek üzere ama. Neyse büyür o. Dur bir ben şunlara bir yemek vereyim de. Bakalım level geliyor mu? Çok az geliyor. Bu ne ya? Dur. Biraz daha vermem lazım yemek. Buradakiler almadı galiba. Tamam. Tamam arkadaşlar 17 level olduk. Son 2 level. Dur. Şimdi Emirhan'ın çiftliğine gidiyoruz. Orada hem buğday da var. Bir sürü inek de var. Ben onları çiftleştiririm. Oo arkadaşlar bu tavuklar var ya. Bu tavuklar efsane bir şey. Dur dur. Ben bu tavuklardan bayağı çiftleştireceğim. Ve büyük ihtimalle 19 level de buradan alacağız. Rahat bir şekilde. Dur. Çit kapısını açtım yanlışlıkla. 18 level olduk. Hadi hadi hadi. Hala 18 leveliz. Hadi hadi. Bu kadar mı cidden? Bu kadar galiba. <clears throat> 18,5 gibi bir şey olduk. Bir dakika. Oh! Biraz daha var mı? Yok galiba. Şimdi Emirhan'ın tarlasını kazalım. Sonra geri ekeceğiz sonuçta. Tamam. Ekelim. Zaten onun faydasına olacak bu iş. Çünkü Emirhan'ın ineklerini çiftleştiriyorum. Onun hiçbir zararına değil. Şimdi girelim şuraya bir. Alalım buğdaylarımızı. Çiftleşin çiftleşin. Şöyle 19 level olmak üzereyiz. Hadi. Buradaki bitti mi XP'ler? Bitti galiba. 19'un tam ucundayız şu anda. Koruma 3 bir pantolonumuz olacak. Harbiden de bayağı iyi olacak bu arkadaşlar. Benim korunmamı bayağı bir güzelleştirecek. Ve arkadaşlar 19 level olduk. Şimdi çok heyecanlı bir şekilde büyülerimizi basmaya gidiyoruz. Arkadaşlar var ya, şu anda şehrin güncel olarak en güçlüsü benim. En güçlüsü. Dur pantolonumu çıkarayım. Ve koruma 3. Ta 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 tam. Efsane oldu he. Şimdi başka neyimiz var? Kaskımız var. Bu ne? Kırılmaz 2. Koruma 1. Kalsın bunda. Koruma 1, kırılmazlık 1 geldi.
Başka? <coughs> Tamam, başka da yok. Ama şu kazmamız biraz kötü. Kırılmaz güç lazım bu kazmaya. O yüzden arkadaşlar ve bileme taşımıza da ihtiyacımız var. Onu da hemen yapalım. Bir dakika. Nasıl yapılıyordu? Galiba böyleydi. Altına da birer tane böyle. Üstüne de böyle miydi? Dur bir dakika. Ha yok yok dur. Bunları alalım. Dur bunu da al. Dur bir tane buraya. Böyle ve böyle. Evet. Aldık bileme taşımızı. Şimdi 14 levellik bir şey basmayacağım. Daha sonra basarız bunda. Evet arkadaşlar, kırılmazlık güç geldi. Ve 16 levelde. Çok iyi, bayağı iyi. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz ne yazık ki. Daha fazla sizi yormak istemiyorum. Ben büyüleri video dışında yaparım. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman seviliyorsunuz. Bay bay.